Şu anda kamera çekiyor, sesli kayıt. Sesli kayıt, konuşabilirsin.
İyice çek Ali.
Evi ne zaman yaptın? Ne zaman başladın?
Evi ne zaman yaptırdın?
Öyle de durulur mu ya?
Ayın kaçında geldik ku?
Mart 2015 yaptınız.
Yok yok. Nisan'ın 25'inde geldiler.
Nasıl, memnun musun evinden?
Nisan'ın 25'inde geldik.
Evinden memnun musun?
Memnunum.
Yani yaptığına memnun musun? O zaman niye gidiyorsun İstanbul'a?
Tabii canım. Ya İstanbul'daki evde de durmak istiyor.
<laughs> Demek ki osanmışım buradan.
Azıcık değişiklik olsun.
Mayıs Haziran arası evi yaptılar.
Evet. Ne kadar kalacaksın İstanbul'da?
3-4 ay kalırım.
Temmuz'da geldik tabii.
3-4 ay. Kışın gene mi geleceksin?
Mart değil be.
Öyle odun çok nasıl olsa yakarım burada.
Nisan'ın 25'inde geldiler. Mart, Nisan gelirük belki Allah izin ederse.
Mart, Nisan.
Nisan'ın 25'i.
Ha gelin söylüyorlar.
Buradasınız.
Gelindi yani buraya.
Sus hayda karıştırma.
Yakında gene.
Siz gelecek seneye yani.
Gelecek sene belki kurbanda geri gelebilir ya da gelmez.
Bak kurban diyor.
Kurbanda gelemek he.
Kurbanda.
Hayda karıştırma.
Hanımefendi siz nasıl buldunuz? Beğendin mi köyü?
Çok güzel, çok güzel.
Beğendim köyü.
Artık gelecek misin yani?
Köyler kaldırım olmuş, iyi olmuş yollar.
Ha iyi.
Mal bokları var ama gide de.
Hacı sen nasıl buldun hacı?
O güzel buldum, ben yıkımında ben çalıştım zaten.
Vallahi <laughs> bak. O zaman şu inşaatta çalış gel de.
Lan kaçtı gitti, yalan söylüyor onların ikisine ceza var.
Komşu geleceğiz bak size.
Buraya mı Haydar abi? Şey Ali abi.
Nasip olursa geliriz yine seneye.
Aha.
He.
Evet evet.
Ellerine sağlık.
Şöyle biraz da geriye alayım.
Hadi bakalım Ali. Ağzını açacağım, esneme oradan böyle. Vay vay vay.
Sonra diyecekler hiç uyumamış.